Spor Toto Basketbol Süper Ligi Playoff yarı final serisi ilk maçı Beşiktaş Sompo Japan Anadolu Efes'le karşı karşıya geliyor. Vladimir Stimac ilk basketi bulan isim oldu. Earl Clark reboundu alıyor. Strawberry'nin pası, Michael Roll'un sayısı geldi. Derek Brown alçak posttan atış kaçtı. Doğuş hücum reboundunu aldı. Doğuş Balbay potaya gidiyor ve basketi atıyor Doğuş Balbay. Kenan Sipahi Stimac topu aldı. Michael Roll. Cedi peşinde Michael Roll'un, şimdi Kenan. 3 sayılık isabet geldi Kenan Sipahi'den. Jason Granger topu getirdi. Jason Granger içeri yüklen, dışarı çıkardı. Doğuş, Doğuş'tan üçlük geliyor. 15 sayıyla tamamladı karşılaşmayı. 6 da reboundu vardı Doğuş Balbay'ın. Şimdi Tyler Honeycutt. Doğuş dışarı çıkartılan top. Jason Granger. 3 sayılık isabet Jason Granger. Onun da 11 sayısı vardı maçta. Earl Clark. Earl Clark topu getirdi. Pasını verdi. Sertaç da smacı vurdu. Sertaç Şanlı 15 sayıya 7 reboundla oynuyor. Thompson, Thompson'dan üçlük geliyor. Şimdi Earl Clark, Sertaç onun önünü çok güzel açtı. Earl Clark da gitti. Smacı vurdu. Kenan. Kenan yüklendi. Smaç'a harika bir pas. Vladimir Stimac. DJ Strawberry. Süre biterken Strawberry çeyrek biterken basketi buldu. 22 sayı, 4 rebound, 3 asist oynadı Strawberry. Bryant Dunston. Stimac savunuyor onu. Dunston pasını verdi. Çok güzel bir ters turnike geldi Doğuş Balbay'dan. Hızlı hücum Cedi topu alıyor, potaya gidiyor ve basketi atıyor. Erkan Veyseloğlu. Earl Clark'la ikili oyunu. Earl Clark potaya gidiyor. Earl Clark harika smaç. Thompson topu getirdi. Şimdi Erkan. Erkan Veyseloğlu potaya gitti. Bunda 11 sayı, 8 rebound, 3 asistlik bir performansı vardı maçta. Bryant Dunston, Heurtel koşuyu yaptı. Bryant Dunston'ın asisti, Heurtel'in sayısı. Tom Heurtel de 15 sayıyla oynadı. 3 asisti vardı bunun dışında. Erkan'a çok güzel bir pas. Kendi reboundunu alıyor Erkan Veyseloğlu ve pozisyonu bitiriyor.
Michael Thompson. Yüksek posta Sertaç. Sertaç'ın sayısı. Michael Thompson potaya gitti. Pasını verdi. Kyle Weems harika bir smaç vurdu. Şimdi Granger. Köşeye doğru 3 sayılık isabet Tom Heurtel'den, bir de faul var. DJ Strawberry. Üçlüyü atıyor DJ Strawberry. 90-71 Beşiktaş maçı kazanıyor.